Arkadaş bankadan çıkıyor. Parayı alıyor, çantasına koyuyor. Bankadan çıkınca şuraya kadar geliyor. Buradan bir yere ateş ediyorlar. Baldırından giriyor, diğer taraftan çıkıyor. Ve o arada esnada çantayı alıyor bir şahıs. Şurada bekleyen siyah bir motora binip kaçıyorlar. 860 bin lira bir para var. Onları alıp kaçıyorlar işte. Beraber çalışıyoruz. İş yeri sahibi. Yani şirketimiz onun üzerine. Patronumuz yani. Şimdi de hastanede. Sağlık durumu şu anda iyi diye haber aldık. Ama tabii atılan mermi kemiğe gelmiş mi gelmemiş mi diye bir röntgen filmler falan çekilmiş. Onun sonuçlarını bekliyoruz. Az önce görüştüm, konuşabiliyor. Bilinci falan yerinde. Bir sıkıntı inşallah da olmaz.
Bankadan para çekmiş arkadaşım bir tanesi. Arabasına yürürken, işte arabasına tam binerken bir motorlu iki kaslı gelmiş. Parasını asılmış. Parayı bırakmayınca silah çıkartıp ayağına sıkmış. Parayı alıp kaçmışlar. Bankanın dediğine göre 800 lira falan paraymış. Ambulans müdahale yapıp götürdüler.